Evet arkadaşlar, üç haftadır burada yapılan bu kazı ilk günde binanın devrilmesine rağmen sırf bu demirleri, çubukları çıkarmak için üç haftadır bu Karaköprü Belediyesi'nin hemen bitişiğinde Çankaya Mahallesi'nin merkezinde Diyarbakır ana yolunun üstünde üç haftadır bu çubukları çıkarmak için burada koca koca vinçler tabiri caizse bütün mahalleyi inletmekte, toz ve toprak içinde bırakmaktadır. Gaye bu ihaleyi alan insanların buradaki çubukları, buradaki demirleri ta en küçük e, çiviye kadar çıkarıp onu paraya çevirme amacı. Bu yapılabilir, bu doğru bir şey ama valiliğimize, kaymakamlığımıza, sayın belediye başkanımıza özellikle bunu izlemelerini tavsiye ediyorum. Her bir bina böyle üç dört hafta sürürse, üç haftaya girdi, iki haftada daha devam edeceği düşünüyorum. Bunların moloz halinde bütün şehirde de yapıldığı gibi moloz halinde alınıp e, götürülüp müsait bir alanda e, bu demirlerin çıkarılıp kullanıma açılması lazım. Burada ilk bir hafta il dışına gittim, bir hafta çocukların evine gittim kaldım, geldim yine aynı toz, toprak, bırak pencereyi açmayı, yürür gidip gelirken bile yani nefes almakta zorluk çekiyoruz. Bu ve bundan sonra yapılacak bu tarz kazıların yani ivedilikle kontrol altına alınıp şehir moloz halinde şehir dışına götürüp e, orada e, icap ediyorsa bu çubukların, bu demirlerin, bu şeylerin çıkarılması lazım. Yani maalesef e, bu noktalarda böyle seçim filan derken, şu derken, derken e, şey, e, e, duyarlılığımızı tamamıyla kaybettik. Ve hiçbir şey yokmuş gibi işte bakın bahçenin haline bakın. Bakın bahçemizin haline bakın. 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 Balkon içindeki toz topraklara, yuvarlara her günde yıkadığımız halde işte kafenin durumuna bakın. Yani bunlar burada yapılmaması gerekir. Ama kimse de gelip burada ne yapıyorsunuz, ne oluyor, niçin böyle oluyor diye en küçük bir e, e, itiraz görmüyoruz. Yani bizim sağa sola açtığımız telefonlarda işin beyhudesi boşu boşuna yorgunluktan başka bir şey değil.
Yine söylüyorum, valimize, kaymakamımıza, belediye başkanımıza bu noktanın üzerinde e, uzlaşılıp, yani bu molozların, çünkü burada Karaköprü'de çok böyle bina yıkılacak. Bu molozlar yıkıldıktan sonra iri parçalar halinde götürülüp belli bir alanda şu şekilde bakın, şimdi şu şekilde bakın, vincin bu demirleri bu hale gelmek için, yani tabiri caizse bir çubuğu e, betondan ayırmak için bir saat burada şey, ta akşam yedi sekize kadar, dokuza kadar böyle sabahın köründen böyle bunu bir an önce el konmasını rica ediyorum.